Müsavat Dervişoğlu da geçtiğimiz gün duyurmuştu. Toparlanın, safları sıklaştırın. Anadolu'ya yeniden yerleşmeye geldik diyerek 27 Eylül'de Mersin'de birinci vazifen mitinglerinin ikincisinin yapılacağını duyurmuştu.
Evet. İkincisi, evet, Bursa'dan sonra ikinci olarak.
Bu arada izleyicilerimize duyuralım, MK TV'de de canlı yayınlanacak. Ben izlemek istiyorum ama oraya gidemeyeceğim derseniz buradan izleyebilirsiniz.
Evet. Evet.
Kısaca bahseder misiniz Mete Bey birkaç cümleyle?
Şimdi tabii biz bu birinci vazife mitingiyle ilk Bursa'da başladık. Milletimizin de teveccühüyle ciddi bir katılım oldu. İşte Genel Başkanımızın ifade ettiği bütünleşik muhalefet ilkesiyle açmış olduğumuz cephede Türk milletini bekliyoruz. Bununla alakalı da Sayın Genel Başkan Yardımcımız Şükrü Kule'nin bir ifadesi var. Geçtiğimiz gün Siyasam Araştırma Merkezi'nde dile getirmişti. Bu kamuoyunda da güzel de bir karşılık buldu. Liderimiz Atatürk, Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu, teşkilatımız Türk milleti. Türk milletini 27 Eylül'de Mersin Yenişehir'de mitingimize, birinci vazifen temalı mitingimize davet ediyoruz.
Evet, çok teşekkürler.
Evet.
Gerçekten böyle bir süreçte sanırım bu tavrı koyan muhalefet partilerinden tek İYİ Parti'yi görüyoruz.
Evet. Evet.
CHP komisyonda çünkü olmayı sürdürüyor.